Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız gibi bu kuantum istilası ya da baskını, buna bir destek videosu çekmek istedim. Zaten ilk videomda eksikler olabileceğini size söylemiştim. Bunun devamında gelebileceğini. Bu videoda da eksikler olabilir ama ben az çok kafamda bir şeyler oturdu ve bunu da size paylaşmak istedim. Yani burada hiçbir bilgi olmamaktansa sizlerin de kafasında bir şey oluşmasını istiyorum. Sıfırdan şehri ben bu bir dünyamda böyle kurdum. Bu tam %150 mutluluk veren bir bina. Zaten şuraya iki tane yeri şeyle açtım. Kuantum parçaları açtım. Kuantum parçasıyla eğer bir iki tane yer açabilirsiniz başlangıçta. Bunlardan içinde taş olmamasına dikkat edin. Taşları sonradan kuantum parçasıyla temizliyorsunuz. Sanırım 10 kuantum parçası gidiyor ama 10 parçaya bile lazım olabilir. Yani bu şekilde kurdum. Hatta şu evi sileyim bakayım. %200 olacak mı? %150 de kaldı sanırım. Yani bir evin orada bize ne yararı var ne zararı var ama illaki yararı vardır. Altın katkısı olurdur. Neden böyle kurdum derseniz aslında biraz daha evleri eksiltip kasap da kurabiliriz ama şu an en verimli bana böyle geldi. Çünkü oyun başlarken erzağımız nedense az. Bu yüzden erzak üretimine ağırlık vermeliyiz diye düşünüyorum. Şimdi mesela bunun bir haritasına bakalım. Burada gördüğünüz gibi burada 3. kattayız. Katları şu şekilde, aynı seferlerde belli bir yol izliyorduk. O yolun sonunda bir sonraki kata çıkmayı hak kazanıyorduk. Burada da ben katlar olarak söyleyeceğim ki hiç olmazsa kafanıza daha iyi bir yatsın diye. Şimdi ne demek bu katlar? Bizim burada mesela savaşarak başladığımız bölge var. Böyle savaşa savaşa gidiyoruz. En sonunda boss var. Amaç burada boss'u yenip bir sonraki kata geçmek. Bir sonraki haritaya geçmek aslında. Peki bu boss'u yenerken neler yenmemiz mesela olanak sağlayan şeyler nedir? Hem kültürel yerleşimlerle ilgili yarın bir video çekeceğim. Hem oradaki yeni gelen bir kültürel yerleşim var ve yeni mevcut olan kültürel yerleşimlerin binalarının bonusları artacak. Kimisi mavi saldırı savunma verecek, kimisi kırmızı saldırı savunma verecek. Bunları kurdukça eğer hangisini şehrinize kurmaya karar verirseniz buradaki o renkteki boss'u yenmeniz daha iyi olanak sağlayacak. Sadece bu binalar mı etkili? Hayır değil. Yol üzerinde izlediğiniz yol stratejisi de bu boss'u daha rahat yenmenizi olanak sağlayacak. Bunlardan birisi mesela ne zaman, şöyle bir sorular üzerinden gideyim ben. Mesela ne zaman savaşmaya başlıyorum? Arkadaşlar bu 11 gün sürecek olan bir etkinlik olduğu için, yani 11 gün sürüyor, 11 gün sonra kapanacak. Totalde 4 defa böyle tekrar edip sonra sezon bitecek diye tahmin ediyorum.
Bu zaman zarfında 11 günde ilk günden zaten yani haldır uldur tabiri caizse böyle savaşmak aslında birazcık mantıksız oluyor. Çünkü elinizde 8'er tane asker veriyor. Bu askerlerle zaten belli bir şey yapamıyorsunuz. Ben hala da mesela manuel savaşmanızı öneriyorum. Burada tabii ilk başladığınız zaman birinci kattan olmak kaydıyla şöyle birinci katı mesela burada göremeyiz ama şöyle. İlk önce buradan başlıyorsunuz. Bunun boss'unu kestikten sonra buraya. Bunun boss'unu kestikten sonra buraya ikinci. Biz şu an burada dördüncü katın boss'undayız. Burada kestikten sonra beşinci kata devam edeceğiz. Beşinci kattan yeni bir yol izleyip boss'unu kesmeyip altıncı kata çıkmaya çalışacağız. Burada tabii her katı geçtikçe karşınıza gelen askerlerin saldırı savunmaları da artıyor. Mesela biz şu an burada dördüncü kattaydık değil mi? Evet, dördüncü kattayız ve karşımıza gelen askerlerin %50 saldırı savunmaları var. Biz ilk başta da sıfırla başlıyoruz. Bu 25 saldırı savunmamız nereden geldi derseniz bu loncanın bonusu. Loncanın bonusu da şuna bağlı oluyor diyeyim. Ve ilk önce şuradan devam edeyim, onu anlatacağım. Şehrinizi şu şehirden göstereyim. İlk etapta şehrinizi böyle kurduğunuzu varsayıyorum. İlk 1-2 gün aslında savaşa katılım pek gösteremezsiniz. Çünkü elinizde 8'er tane ilk etapta askerler olacak. Onunla belli bir yere kadar savaşacaksınız. Ondan sonra yani benim tercihim 1-2 gün, para basmayanlar için tabii 1-2 gün, hatta 3 gün sonra 3 gün sürekli girin. 10 saatte bir burayı hasat edin. 10 günde bir hasat edin. Altın erzağınız ne bileyim 150 bin, yani 150K, 200K'lar üzerine çıktıktan sonra burada ürün veya askeri binaları kurup zaten saniyesinde üretiliyor. Kurduktan sonra gerekli askerlerinizi üretirsiniz. Askeri bina veya ürün binalarınızı silersiniz. Ondan sonra onların yerine tekrar altın erzak binalarınızı kurup altın erzak üretmeye devam edin ki tekrar üretin ve tekrar asker ve ürün üretmek için kazanmaya devam edin diyeyim. Peki hangi askeri seçmeliyim diye soru geliyor ya da hangi ürünü seçmeliyim? Burada ben kireç taşı ve mesela giysi seçmiştim. Burada loncanızda hangisinde azsa, hangisi daha az seçilmişse onu tercih edin. Mesela şöyle yapsam olur mu deniyor. Mesela sallıyorum. Buranın ürün bağışla kısmı olduğunu farz edelim. Buraya mesela üstüne geldiği zaman burada ürünler çıkacaktır. Ürün bağışla, sadece buraya ürün bağışlayarak geçebilirsiniz. Burada mesela diyor ki işte giysi ve abonos üretenler buraya çarpı 2 çarpı 2 girilecek. Yani normal elinde bonussuz ürün olanlar bir bir ilerleyecek. Bu mesela bu örnek üzerine gideyim. Ben demin mesela biraz bağışlamıştım buraya. Mesela şu an ben buraya altın bağışlarsam 18. Tüm altını max dediğim için burada.
18 ilerleme kaydedeceğim. Eğer benim elimde bir o kadar da şey olsaydı, erzak olsaydı ben burada 18 değil de 36 ilerleme kaydedecektim. Yani bonusun anlamını buradan görebilirsiniz. Ürün içinde bu aynı şeyi böyle, altın erzak bağışı içinde bu böyle, asker bağışı için de böyle. Şurada savaş yeri vardı. Aynı şeyi savaş içinde. Mesela normal bir orduyu yenerseniz 1-1 ilerlersiniz burada. Ama diyor ki mesela elinizde hızlı birlikler, uzun menzilli birlikler varsa her yendiğinizde 2-2 ilerlersiniz diyor. Mesela ben şuraya zaten burada simgesi gösteriyor. Bir tane atlı, bir tane kalmış zaten. Başka ne istiyor? Bir de okçu. Okçularımı full koydum. İlk zamanlar elinizde 8'er tane olacağı için buraya rahatça doldurup savaşabilirsiniz. Tabii ben manuel savaşı öneriyorum. Manuel savaşı biliyorsanız kesinlikle manuel savaşın. Burada gördüğünüz gibi çarpı 2 bonusu belirtiyor. Ya burası boş kaldı, ben başka bir asker koymak istiyorum derseniz gördüğünüz gibi herhangi bir farklı bir sınıf asker koyarsanız buranın çarpı 2'si gidiyor. Yani siz buraya çarpı 2 alacakken şöyle bir tane askerle bu çarpı 2'yi bozmuş oluyorsunuz. Buna mesela dikkat edebilirsiniz. Pardon. <clears throat> Bu ürün bağışı için de öyle geçerli. Asker bağışı için de geçerli. Yani sallıyorum burada asker bağışı olan yere geldiniz. Burada diyor ki mesela okçu mancınık bağışlarsan çarpı 2 çarpı 2 ilerlersin. Ama diğer askerlerden bağışlarsan 1-1 ilerlersin diye bir zaten sizi burada uyarıyor. Peki ben ilk başta hangi asker seçeyim? Mesela sallıyorum buradan şimdi şuraya hamle demeyelim. Bir saniye. Bizim burada mesela hala asker ve hangi ürünü seçmem konusunda kararsız kaldım diyen arkadaşlar var. Şimdi mesela şu düğüm noktasına baktığımızda hiç daha askerini seçmemiş arkadaşlar. İşte ben hızlı birlikler ve uzun menzilli birlikler seçeyim, üreteyim ve burayı alayım demek isteyebilir. Fakat siz ilk 2-3 gün zaten altın erzak kasma yönüne gideceğiniz için, üretim yapamayacağınız için siz 2-3 gün sonra altın erzağınızı ürettiniz, o askeri binaları kurdunuz, ve asker ürettiniz ve ben burada savaşmak istiyorum dediğiniz zaman belki de burası siz üretim yapana kadar alınmış olacak ve siz burayı boşuna seçmiş olacaksınız. Peki ne seçmeliyiz? İlk zaten askeri seçerken şöyle bir tane ben şehrim bulayım bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi mesela bir tane şehrimde ben hiç ürün ve asker seçmedim. Seç dediğiniz zaman karşınıza böyle bir tablo geliyor. Buradaki 34, yani diyor ki sizin loncanızda 34 kişi var. 8 kişi, 8 kişi bunu seçmiş, 10 kişi bunu seçmiş, 10 kişi, 8 kişi de bunu seçmiş. Yani kimlerin, kaç kişinin hangi ürünü seçtiğini burada anlayabiliyorsunuz. Eğer siz haritaya bakıp işte burada demir ve abanoz lazım, ben onun seçimi yapayım, onu üretimini yapayım derseniz orada birazcık şöyle bir hataya düşmüş olursunuz. Siz onu bir defa seçtiniz, o düğüm noktası zaten çoktan alınmış olacağı için siz sadece seçtiğinizle kalacaksınız. Burada peki neyi seçeceksiniz? En az olanları seçmenizi ben tavsiye ediyorum ki dengeli bir seçim olsun. Yani ben burada giysi ve abanoz seçtim. Giysi ve abanoz bağışlayın dediği x2 olacak yerlerde ben bağışlayacağım. Demirle mücevher bağışlayın, x2 ilerleyin denilecek yerlerde bunları seçen arkadaşlarımız katılım gösterecek. Yoksa demir ve abanoz x2 geldi diyelim düğüm noktasında. Ben giysi ve abanoz, pardon demir ve mücevher x2 geldi diyelim. Ben de giysi ve abanoz bağışlasam da bir bir ilerleyeceği için benim ürünüme yazık olacak. Ürünü şöyle, bir de bir başka soru da işte ne bileyim 200K'lara geldim, 200K'lara geldim, ürettim burada. Hangi ilk önce ürün mü kurayım yoksa yani ilk önce ürün mü üreteyim sonra asker mi üreteyim? Ürün üretmenin avantajı da var, dezavantajı da var. Avantajı şu yönde, yer genişletmeyi dediğim gibi kuantum parçalarıyla yapabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi ve <clears throat> şöyle diyebilirsiniz, pardon. Ben ürün üretmek istiyorum ilk önce ve şehrimi genişletmek istiyorum. Çünkü ürünle de genişletme yapabiliyorsunuz. Ne kadar genişletmeyeyim derseniz ben şuradan 4 parça, şuradan da 4 parçanın yeteceğini düşünüyorum. Daha fazlası zaten fantaziye kaçar diye tahmin ediyorum. Tabi bu sizin dileğinize bağlı. Diyeyim. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi en az olanları seçmenizi ben tavsiye ediyorum. Burada sizin yapacağınız size yardımımızın dokunacağı düğüm noktaları da gelecek. Başka arkadaşların seçtiği ürünlerin düğüm noktası da gelecek. İlk önce ben ürün binası kurayım, yerimi genişleteyim, daha geniş bir alanda daha hızlı, daha yüksek kapasiteli yapmak isterim diyen arkadaşlarımız da bu da mantıklı. Ya da ben ürün bağışlayayım, işte ben ilk önce ürün binası kurayım. Elimde bol bol ürün olsun, düğüm noktası ürün isteyen bir yer geldiği zaman ürün basarım diye düşünenleriniz de olabilir. O da mantıklı ama ben şöyle bir şey fark ettim. Sallıyorum burada 10 tane savaşılacak yer varsa bunların en az 8 tanesi, 7 tanesi savaş alanı. Sadece bir tanesi ya da 2 tanesi ürün bağışlanıyor. Zaten bu düğüm noktalarına, ürün bağışlı düğüm noktalarına geldiğiniz zaman burada var mı yok. Ürün bağışlı düğüm noktasına geldiği zaman herkes 5'er 10'ar bile atsa hayli hayli zaten o düğüm noktasını kolaylıkla temizleyebiliyorsunuz. Bu asker düğüm noktaları için de, yani asker bağışlı düğüm noktaları için de geçerli. O yüzden ben ilk önce asker üretmenizi tavsiye ederim. Ben ilk önce bir tür ürün üreteceğim, alanımı genişleteceğim, daha geniş bir alanda daha hızlı yükselmek istiyorum derseniz o tamamen size kalmış diyelim ve şu semboller üzerinden devam edelim. Şimdi arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi yollarımız üzerinde bu aslında çok tertemiz bir harita. Şunun haritasına bakalım.
Ben bir yan dünyamı da açayım bir saniye. Evet arkadaşlar, şöyle bir harita buldum. Burada gördüğünüz gibi ürün bağışla yeri var fakat bu şu an aktif değil. Muhtemelen şuraya alıp geldikten sonra buraya alacağız. Daha sonra buraya alacağız. Bundan sonra burası aktif olacak diye düşünüyorum. Şimdi bu sembollerin üzerinden gidelim. Dediğim gibi burada amaç her zaman boss'u kesmek ve bir üst kata çıkmayı hak kazanmak. Bu dediğim gibi mavi bir boss, bir de kırmızı bir boss var. Bunların arasındaki fark şu. Sizin kuantum saldırı savunmanız. Ben bundan sonra saldırı savunma dersem siz kuantum saldırı savunması olduğunu anlayın. Eğer siz kırmızı bir saldırı savunmanızı artarsanız bu kırmızı düğüm noktalarını temizlemeniz daha kolay ve boss'u daha kolay yeniyorsunuz. Yani daha saldırınız yüksek olduğu için. Bunu anlayabilirsiniz. Eğer siz mavi saldırı savunmanızı geliştirirseniz şehrinizde ya da bu küçük şehrinizde kuracağınız binalarla o mavi yerleri <clears throat> pardon, mavi yerleri çözmek daha kolay oluyor. Dediğim gibi boss'un karşısına çıkınca kırmızı olsun mavi olsun hangi şeyi seçmeliyim derseniz bu zaten random çıkıyor karşınıza. Kırmızı da çıkabilir, mavi de çıkabilir. Misal burada ne vardı? Burada mavi vardı. Bizim burada da mavi var. Deminki dünyamda kırmızıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Şu an zaten boss'un karşısına çıktığınızda kırmızı ya da mavi saldırı savunmanızı yükseltecek 3 tane faktör var. Birincisi sizin kendi ana dünyanıza, ana şehrinize kuracağınız kırmızı saldırı savunma veren binaları kurmak. Bunlar hangisi? Kültürel yerleşimlere yeni bir tane yer, yeni bir şey gelmişti. Onu yarın çekeceğim. Polinezya kültürel yer diye geçiyor. O Polinezya'nın yeni binası veriyor. Bir de bu mevcut binaların, şu an buradaki kültürel yerleşimdeki binaların ekstra bonuslar gelecek. Onları şehrinize kurarak üstünlük sağlayabilirsiniz. Ne bileyim, ilk önce herkes kırmızıya doğru yönelecektir. Kırmızı saldırı savunmasını arttıracaktır. Bu neye mesela sizin yardımcı olur? Kırmızı boss'u daha hızlı yenmenize ya da bu kırmızı düğüm noktalarını yenmenize daha iyi olanak sağlıyor. Birincisi ana şehrinize kuracağınız binalar sizin saldırı savunmanızı arttırıyor. İkincisi bu düğüm noktalarını mesela özellikle kale ve şu madalya diyeyim. Madalya ve kale yerleri alırsanız bunlar sizin ekstrada saldırı savunmanızı arttıran yerler. Bunlar geçici. Şehrinize kuracağınız binalar kalıcı. Ana şehrinize. Bunlar geçici. Misal biz burada şuraya diyeyim ben. Şunu göstereyim. Mesela biz şu an 4. kattayız ve %50 saldırı savunma olan bir düşman var karşımızda. Bu da %25 bizim loncamızın verdiği. Loncamızın verdiğini biz bu 4. kata gelene kadar bu yol üzerinde kaleleri ve buraları keserek geldiğimiz için bunlar mesela sallıyorum %5 daha veriyor size.
Demek istediğimi anladınız sanırım. Mesela burada diyor ki daha güçlü düşmanlar olan bu karşılaşmada temizlediğiniz sürece boss karasına güçlendirme sağlar diyor. Burada aynı şekilde loncanızı güçlendirir savaşınızı. Bu lonca bonusu bu demek. Bu herkese bu düğümü topladığın zaman, bu düğümü kestiğin zaman ya da bu düğümü kestiğin zaman bütün oyunculara loncadaki %5 sallıyorum ya da %10 bir saldırınız daha artıyor. Hiç olmazsa boss'un karşısına daha güçlü çıkmış oluyorsunuz. Bir saniye. Üçüncü bir saldırı savunmanızı arttırmanızı olanak sağlayan şey ki burada küçük şehrinizde kuracağınız şu kültürel binalar. Bunlar gördüğünüz gibi her ikisinden veren de var. Sadece mavi veren de var ya da kırmızı veren de var. Yine en tutulacak olan budur diye düşünüyorum. Çünkü en pahalısı zaten bu. Şunlar da var mı? Bunlar da bir şey yok. Yani 3 yerden kırmızı saldırı savunmanızı arttırdık, arttırdı, arttırdı gittikten sonra sizin boss'u kesmeniz daha kolaylaşacaktır ve yüksek katlara çıkmanız sağlanacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir daha bakalım. Şöyle unuttuğum bir şey var mı? Ben tekrar bir düşüneyim. Geliyorum hemen. Şundan bahsedebilirim. Mesela burada mavi bir boss'umuz var. Şöyle bir yoldan ilerleyip şurayı kesip, burayı kesip, burayı kesip boss'a çıkmayı hak kazanabilirsiniz. Ama şu mavi de alsanız çok iyi olur. Çünkü mavi defans verebilir büyük ihtimal. Hadi kılıçlar saldırı veriyor desek bunlar da defans verebilir. Hiç olmazsa bu maviyi de aldıktan sonra buraya saldırırsanız daha iyi olur. Ha, kırmızıyı da alsanız iyi olur. Niye? Bir sonraki katta eğer kırmızı bir boss gelirse hiç olmazsa geriye dönmek olmadığı için bunu da alıp çıkmanız sizin lehinizedir diye düşünüyorum. Faydanızadır diye düşünüyorum. Bossları kesmek bu şekildeydi. Şöyle tekrar bir hızlı hızlı bakalım. Başka bir şey var mı? Mesela biz burada mavi boss'a kadar geldik. Bir iki arkadaşımız burada savaşmış. Fakat ilk önce öncelik burası. Çünkü burayı kestikten sonra muhtemelen biz burada mavi defans kazanacağız. %5. Bunlar kalıcı değil, geçici. Kuantum bittikten sonra silinecek ama ana şehrinize kuracağınız binalar her zaman kalıcı olacaktır. Bir saniye, nereye gittin öyle? Şöyle. Oraya ana binanızı kuracağınız binalar kalıcı olacaktır. Fakat bu şehriniz bir sonraki kuantumda silineceği için buraya kurduğunuz bu kültürel binalar silinecek. Bunlar da geçici. Ve burada savaşa savaşa gittiğinizde burada alacağınız, sallıyorum %5'lik mavi defans bile bu kuantum bittikten sonra da silinecektir diyeyim. Başka anlatacağım bir şey yok galiba. Şöyle tekrar bir düşüneyim, dönüyorum.
Tekrardan şöyle bir özetlemek gerekirse şu gördüğünüz savaş düğüm noktalarını almanız gerekiyor. Şunları kesinlikle almanız gerekiyor. Çünkü kırmızı saldırı savunma desteği verecek ve boss'un karşısına öyle çıkacaksınız diyeyim. Başka anlatacağım bir şey yok galiba arkadaşlar. Tekrardan dediğim dil sürçmesi olan yerler olabilir ya da ilave edeceğim yerler olabilir ileriki zamanda. Yanıldığım yerler de olabilir ama ben kafanıza tam olarak bir şey oluşmaya başlasın diyerekten bu videoyu çekme gereği hissettim diyelim arkadaşlar. Evet, bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza gönderebilir, loncanızla paylaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.